Merhabalar, bugün sizlere Betist sitesini tanıtacağım. Betist sitesi uzun süredir Türkiye ve Avrupa pazarında faaliyet gösteren başarılı bir sitedir. Lisanslı güvenilir olan bu sitede hoş geldin bonusları mevcuttur. İlk üye olduğunuzda yatırım yaparak ve bonuslardan yararlanarak kazanç sağlarsanız çekim yapabilirsiniz. Tüm global sağlayıcıları ile bahis, casino ve canlı casino alanlarında başarılı bir şekilde hizmet vermektedir. Son dönemin popüler oyunlarından olan slot oyunlarında Avrupa'daki tüm sağlayıcılarıyla bizlere gerçekten büyük hizmet vermektedir. Betist Avrupa'da ve Türkiye'de de sponsorluklarıyla ünlenen bir sitedir. Kalitesini yaptığı reklamlardan ve sponsor olduğu büyük şirketlerden anlayabilirsiniz. Betist sitesini senelerdir kullanıyorum ve çekimde herhangi bir sıkıntı yaşamadım. Size de çok rahat bir şekilde tavsiye ediyorum. Oynadığınızda kazanç sağladığınızda beni anlayacaksınız. Güvenilir giriş linkini yorumlarda ya da kanalın profilinde bulabilirsiniz. Herhangi bir sorun ile karşılaşırsanız videonun altına yorum yapmaktan çekinmeyin. Tüm yorumları takip ederek yanıtlayacağımdan şüpheniz olmasın. Herkese şimdiden bol şans diliyorum, umarım kazanırsınız ve bu videonun altına kazandım tarzı yorumlar yaparsınız. Hoşça kalın.